Battle Royale. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster.
Şuradan mı giriyoruz?
Hadi bakalım.
Set a drop point for your
Fark etmez.
Trene girelim mi?
Girelim.
Herkes gelecek bence bu sefer.
Ne gel. Geliyor bize.
Aha geldi.
Oha beni aldı.
Abicim inanamıyorum ya.
Suda biri ama.
Lan nasıl? Ha. Ha kurtardın mı paçayı?
Doğdu. Kim?
Oo beni kurtardınız biriniz.
Ben
Emco galiba.
Emre bravo. Adam sinematiğe çünkü girdi biliyor musun?
Lan sıkıyor arkamdan bana. Cumhur abi sıkıyor arkamdan geldi.
sıktım sıktım onu.
Adam sinematiğe girdi.
Ben onu indirdim.
Aynen. Normalde alması lazımdı. Bu ne lan? Ha. Ne oluyor lan?
O kim be ya bağıran? O kim be ya? Ne saçma sapan bir şeydi. Ben diğer tarafa gidiyorum.
Anasını satayım ben böyle şansın ya. Ne saçma şeyler gerçekten.
Ben hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey bulamadım. Ağzını kırdım ya. Ver şu silahı. İlk girdiğimiz, normalde girdiğimiz kapıya gidiyorum. Burada sepet var.
Bende de armor yok ya.
Gel gel.
Her yerde armor gelir kum gibi. Yok şimdi de armor bulamıyoruz. Oo adam var burada herhalde.
İşaretleyin adam varsa.
Vallahi bilmiyorum, burada bir smoke attılar, bir şey yaptılar. Hakan sana doğru gelmiyor.
Size geliyorum. Tamam gelin. Ben size geliyorum.
Armor var mı? Armor atsana. Kan arkanda.
Ah.
Evet.
Bu drone bizim mi?
Nerede bu herifler ya?
Ben uçuruyorum evet. Bakıyorum dışarı kapının ağzına adam var mı diye.
Aha şurada Hakan. Şunun köprünün altında.
Gördüm. Gördüm kaçıyor.
Şu yukarıda adamlar var.
Aa burada adam var. Bir şeye yakalandı bende daha da.
Yok adam değil, şey koymuş, şey koymuş.
Orada adam yok ya.
Patladı.
Bunu da kullanalım abi.
Cumhur abi armor tak.
Aha.
Aha şurada Hakan adam. Köprü altı. Şurada. Bak koştu.
Gördüm, sıktım. Orayı bombaladım zaten. İyisini vereceğim.
We're detecting vulnerability in the enemy's network. Locate their uplink stations and secure their intel before they go online.
Küçülme gerçekleşti. Burayı koruyacağız.
Ammunition box aldım.
Ben de armor box buldum. Drop.
Aha.
Suya girdi.
Enemy dropping into the A O.
Suya giren herif nereye gitti ya?
Be advised the enemy's activated an uplink. Locate them and secure that intel.
Ah siktir, bu kadar yüzüp nereye uçtun ya?
Yiyorsa görmüş.
Arkamızdan çıkar şimdi yemin ederim.
Aha.
Aha. Benim şeyleri patlattı şurada.
Nasıl yaptı abi?
Şurada bir hareketlenme görüyorum ama.
Bakayım hemen kontrol edeyim senin için.
Vallahi Emre kimse yok gibi duruyor.
Bakma.
Ha.
Gas is closing in.
Yok. Yok.
Enemy soldier incoming.
Enemy soldier incoming.
Aynen dedim şimdi.
Your team is in the safe zone.
Yerimiz iyi şu an. Yerimiz iyi şu an. Arkaya da dikkat edin, adam gelmesin. Ben de arkayı kolluyorum.
Gene uzak düştük ha.
Enemy resecured their network. It's over.
Gideyim ben. Gideyim ben.
Ben tam arkanızdayım.
Cumhur abi sen çok uzaklaşmışsın. Gel abi buraya.
Hostile dropping into the area.
Drop.
Aha enemy drop diyor.
Sepetleri açtım arkadan. Sepetlerden dolayı bize gelen olmasın diye.
Tamam abi gel buraya da koruyalım burayı. Zaten bize küçüldü.
Gel gel.
Zaten bize küçüldü.
Benim lazer çok belli oluyor değil mi Cumhur abi ya?
Evet abi, çok belli oluyor.
Emre sanki.
Biliyorsun yani.
Aha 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 aha. Burayı patlattı.
Şuradan gelebilirler Cihan, şuraya bak sen.
Buraya bakıyorum da gelirlerse alırlar beni zaten burada.
Arkandayım ben de. Ben de oraya bakıyorum.
Ben iki mayın attım. Ben iki mayın attım. Az belki yere.
Resurgence is about to end. Make it count.
Aha. Şurada.
İşte geleceği belliydi çünkü. Diğer taraftan zorladı olmadı. Buradan gelecek.
Süper tek attı.
twenty-five are left. Stay sharp out there. Gas is inbound.
Arkadaşını kaldırmaya geldi oraya. İkisi birden gitti.
Be advised, part of your team is outside the safe zone.
Bir tane şeyleri var.
Aynen. Güzel. Gaz geliyor beyler.
Gaz geliyor böyle.
yirmi kişi var oyunda.
yirmi kişi var oyunda.
Bu tarafa doğru hep adamlar iniyor.
En çok azda kalıyorsun.
Biliyorum abi, bakıyorum sadece buradan gelen olur diye iplerden. İplere bakıyorum.
Abi şu arkanda da ip var ha.
Yoksa geleceğim.
Dikkat et.
Ya bir de senin şu üstüne bakıyorum abi. Şuraya bakıyorum ya.
Hı?
Arkanda ip var, dikkat et.
Oralar sakinleşsin. Yavaş yavaş geleceğim o tarafa doğru.
Evet.
on altı kişi kaldı.
Dur
Birini şunu alsın.
Ne o? Ne o? Alayım, bende yok bir tek.
Selfie var. Birini bir tane daha aldım.
Aldım aldım.
Aha. Benim benim mayınları patlattı. İpin burada adam var. Benim benim mayınlar bunlar.
Tamam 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 tamam. Beyler küçülmeyi gördünüz.
Abi benim mayınları patlattı. İnanılmaz.
Buradan gitmemiz lazım.
İnecek buradan abi kesin.
Sudan istiyorsanız şu binalara falan gidelim. Ya da şu arkalara gidelim. Ya da oraya gidelim işte.
Sudan emin misin?
E nasıl gideceğiz başka? Nasıl gideceğiz başka? Solda Most Wanted var.
Solda Most Wanted varsa tektir.
E hadi gidip temizleyelim o zaman hadi.
Aynen. Ona doğru gidelim bence.
Hadi Cumhur abi. O binanın içinde.
Dur, geliyor.
Biz Cumhur abiyle gidiyoruz. Gel abi. Çıktı.
Çünkü o adamlarını çağıracak.
Watch the sky diyor bu arada ya.
O herif binadan çıktı. Most Wanted.
Head to the safe zone now.
Karşıya geçti. Aha.
Sesler var.
Buradan da çıkacak.
Çatıya biri atladı şu karşı çatıya.
Şu kamerayı alayım.
Şurada içeri girebiliyoruz.
Burası temiz.
E gidelim istiyorsanız.
Çatıya bakıyorum şu an. Kamera var çünkü orada. İşaretledim. Hadi gidelim.
Anladım.
Kim attı bunu?
Onu bilmiyorum ama.
Bilmiyorum.
Salla onu. Cumhur abi. Karşı tarafa yapıştır. Karşı tarafa yapıştır. yedi kişi kaldı.
Karşımızda.
Aha karşımızdaydı adam. Aa çok iyi. Çok iyi çok iyi. Geri aynı binaya gelin.
Yine bizim oraya gidiyoruz.
Aynen.
Oraya doğru gidin. Haklayacağız şimdi. Sıktı.
Bize kim sıkıyor?
Diğer elemanlar sıkıyor.
Ne oldu? Tamam olmuş.
Burada adam. Burada. Adamlar burada. Oha ya bunlar hile beyler.
Nerede abi?
Hile hile hile.
Burada burada.
Nerede?
Hile hile. Burada işaretim.
Burada bir şey.
Abi karşı açık zaten adam.
Yapıştırdım adama dirili. Üçümüz kaldı. üçe iki. Ha binadalar. Ben içeri girdim. Bana sıktı deli gibi. Adamsın.
Al. Abi orada yerde sürünüyor.
Bir kişi kaldı. Ha burada. Kazandık. Huu, helal olsun. <laughs> Süper. Emre hakikaten yatmış yere, bir de yerde beyaz. Bu da beyaz kostümlü.
Yani ben gördüm zannettim, o yüzden söylemiyorum. Bu arada yani orada sizi down eden adamı aldım ya, ikinci adam geldi.
Yok, görmedim.
Kalkamadım, üstümüzdeki adam sıktı.
Abi iyi ki, iyi ki aldın.
Çok geç kaldınız destekte.
Yoksa bizi öldürecek de bitiremedi. Self yapmış işte.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Yukarıda da adam vardı işte. Ben selfie tak takıp kalkana kadar gittim yani.
Sıkıntı yok ya. Süper oldu. Ben de diril attım. Diril birine yapıştı. Adamı öldürdü direkt. O karambolde.
Biraz daha kalkanım olsaydı ayakta kalacaktım.
Sıkıntı yok ya. Zaten on yedi kişi kazandı. Bakalım kaç kill almışız. beş kill almışız. Emre biz kill almamışız.
Allah Allah, o zaman asist oldu muhtemelen.
Aynen benimki de öyle oldu demek ki. Diril yapıştı ölmedi demek ki adam yani.
Yani öldürdüm ama asist oldu demek.